Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, Sayın Birim Amirlerim, Kahraman Gaziler, değerli basın mensupları ve sayın misafirler, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Anadolu Yakası İstanbul Şile Temsili açılışına hoş geldiniz. Türkiye Muharip Gaziler Derneği on altı altı bin dokuz yüz seksen dört tarih ve iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı kanun ile kurulan kamu yararına dernektir. Gazilerin bedenleri top ve tank sesleri, uçak gürültüleri, kurşun mızıltıları, süngü çarpışmaları ile kahramanlanmış cehennem arenasından sınavdan geçerek gazilik rütbesini aldılar. Savaş alanlarında kazanılmış rütbelerin en büyüğü şehitlik, ikincisi ise gaziliktir. Şanlı tarihimizin zaferlerini hiçbir zaman unutulmamalıdır. Kanıyla, teriyle, emeğiyle kazanılan muhteşem zaferde imzası olan kahramanlarımın hatırasını yaşatmak öncelikle görevimizdir.
Sayın Belediye Başkanım, sizleri bu hatırayı yaşatmak için gösterdiğiniz onurlu ve şerefli çabaya yüksel değer biçiyoruz. Şile'de yaşayan gazi, gazi eşi ve gazi çocuklarının kamu kamu kurum ve kuruluşlarında ve etkinliklerde temsil edilmesi ve kendi aralarında ilişkilerin daha iyi sağlanması için bir araya gelebilecekleri bir faaliyetlerini yapabilecekleri bir yeri Şile'de bizlere tahsis ettiğiniz için Şile Gaziler Temsilci olarak teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Saffet Peksoy'a. Yerinize davet ediyoruz sizi. Evet, konuşmaları yapmak üzere Türkiye Muharip Gazi, GazilerDerneği Ankara Merkezi Başkan Yardımcısı Sayın Şehittin Yaran'ı alkışlarla kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli Şileliler ve kahraman gaziler, sizleri Türkiye Muharip Gaziler Derneği adına saygıyla selamlıyorum. Türkiye Muharip Gaziler Derneği cepheden cepheye koşarak bu güzel yurdu bizlere emanet eden, bizlere armağan eden İstiklal Savaşı gazilerinin dünya barışı ve insanlık uğruna <clears throat> bin dokuz yüz elli elli üç yıllarında Kore'de savaşan Türk'ün gücünü bir kez daha dünyaya gösteren Kore gazilerinin ve Kıbrıslı soydaşlarımızı katliamdan kurtaran Enasus hayallerini Akdeniz'in derin sularına gömen, adaya barış getiren Kıbrıs gazilerinin ve bunların eş ve yetimlerini bünyesinde barındıran bir dernektir. Sayın konuklar, bildiğiniz gibi Türkler tarihleri boyunca hür, özgür ve bağımsız olarak yaşamışlardır. Tabii bunun e, bedeli olarak birçok kere savaşlara katılmışlardır. Türk milleti asil bir millettir. Hiçbir zaman bağımsızlığını, özgürlüğünü bırakmamıştır.
Üzerinde yaşadığımız bu topraklar da onun uğrunda şehit olanların sayesinde ve gazilerimizin sayesinde vatan olmuştur. Vatan uğruna savaşarak canlarını verenler en büyük rütbe olan şehitlik mertebesine ulaşmışlardır. Şehit vatanı için savaşırken hayatını kaybeden kişidir. Gazilik ise şehitlik mertebesinden sonra gelen en ulvi değerlerimizden birisidir. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış kişi anlamına gelir. Savaştan yara alarak dönen gazilere malul gazi, yara almadan sağ salim ülkelerine dönen, illerine, ilçelerine, köylerine dönen gazilerimize de muharip gaziler denmektedir. Bizler muharip gazileriz. İlk gazilik unvanı Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oy birliğiyle Mustafa Kemal Atatürk'e verilmiştir. Sayın konuklar, Türkiye Muharip Gaziler Derneği'nin Şile, Şile temsilciliği bundan sonra burada hizmet verecektir. Bu nedenle burayı biz gazilere tahsis eden Sayın Kaymakamımıza ve Sayın Belediye Başkanımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere hitap etmekten onur duyduğumu bilmenizi istiyorum. Şile temsilciliğimizin Şilelilere, gazilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm katılan Şilelilere, hazırına katılımları nedeniyle tekrar saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Evet, konuşmaları yapmak üzere Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, çok değerli Cumhuriyet Başsavcım, Emniyet Müdürüm, Jandarma Komutanım, kıymetli İlçe Sağlık Müdürümüz, görebildiğim kadarıyla burada dernek başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve yönetimleri, S T K'ların başkanları ve yöneticileri, çok değerli gazilerimiz, çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, böylesine anlamlı bir açılışta burada bulunan siz değerli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
İlçe Milli Eğitim Müdürüm, buradan gördüm, siz de varsınız arkada. Evet, daha göremediğim var mı bilmiyorum ama siyasi partilerimizin, evet, Orman İşletme Müdürümüz de el sallıyor, ben de buradayım diyor. Muhtarlarımız da burada, muhtarlarımızı da gördük. Yani hepinize teşekkür ediyoruz. Ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim için çok anlamlı ve önemli bir gün. Ben kıymetli Saffet abime de huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onda büyük bir gayreti var. Şöyle gazilerimize kuvvetli bir alkış alabilir miyiz lütfen? Sayın Genel Başkan Vekilimiz burada, Muharip Gaziler Genel Başkan Vekilimiz burada gaziliği, şehitliği anlattı. Kıymetli Saffet ağabeyimiz, Şile Başkanımız inşallah o da anlattı. Yani şehitlerimiz ulaşılabilecek en yüksek mertebe. Gazilerimiz de ondan sonra gelen en kıymetli mertebe. Allah sizlerden razı olsun. Eğer bugün buralarda özgür, hür ve rahat bir şekilde hayatımızı ikame ve idame ediyorsak sizlerin sayesinde. Sizlere ne kadar böyle güzel kelimeler konuşsak azdır. Allah her birinizden razı olsun. Yani bu mertebeleri elde etmek herkesin işi değil. Rabbim nasip etmiş. Şehitlerimizi başta Mustafa Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu uğurda Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlara minnetimizi ne kadar ifade etsek azdır diyoruz. Çünkü dedik ya, ifade ettik ya, bu kadar rahat, bu kadar özgür ve hür bir şekilde burada bulunmamıza onlara ne kadar dua etsek azdır. Kelimeler kifayet etmiyor. Evet, bir mekan verdik ama bu mekan sadece semboliktir, bunu ifade edeyim. En büyük mekan kalplerimizde size ayırdığımız yerdir. Sizi Allah için seviyoruz. Dediğim gibi başımızın üstünde yeriniz var. Emrinize amadeyiz. Bu millet, bu vatan, bu memleket size çok şey borçlu. Ezanlarımız bugün bu kadar rahat ve hür bir şekilde okunuyorsa, bu bayrak göklerde bu kadar huzur içerisinde dalgalanıyorsa, bu vatanın bölünmez bütünlüğü bu kadar sizlerin sayesinde akıtmış olduğunuz kan, vermiş olduğunuz bedel ve şehitlerimizin sayesindedir. Sizleri hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Önümüzdeki günlerde daha ziyadesiyle bir araya geleceğiz. Gazilerimizle Sayın Kaymakamım burada bir araya geleceğiz. Bize düşen ne varsa, burada bütün kamu kurum ve kuruluşlarının kıymetli müdürleri, yöneticileri burada. Siyasi partilerimizin temsilcileri, yöneticileri burada. Meclis üyelerimiz burada. Değerli basınımız burada. Vatandaşlarımız burada. Hanımefendiler burada. Muhtarlarımız burada. Sizleri seviyoruz. Yani Saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. İnşallah buradan sonra kurdeleyi burada keseceğiz. Çünkü alana herkesin girebilmesi çok mümkün değil. Bu sahnede inşallah kurdelemizi kesip hayırlı olsun dileklerimizi ve temennilerimizi ileteceğiz. Rabbim şimdiden hayırlandırsın, bereketlendirsin. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza.
Sayın Belediye Başkanım, Muharip Gaziler Genel Başkan Vekilimiz, Sayın Başsavcımız, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, kıymetli mesai arkadaşlarım, S T K'larımızın kıymetli temsilcileri, muhtarlarımız, sevgili Şileliler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gazilerimiz için onların önemli bir ihtiyacını giderecek olan bir yuva diye tabir edebiliriz. Sıcak bir yuvalarının, kaynaşmanın vesile olacağı, hem kendi içlerinde kaynaşacakları, ailelerinin kaynaşacağı, hem de bizlerin, tüm Şilelilerin gazilerimizle birlikte olacağı, kaynaşacağı, tanışacağı ve onların kahramanlıklarından nasipleneceği güzel ve sıcak bir yuva, rehberlik yuvasının açılışını gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gazilerimizin önemli bir isteğiydi. Her platformda bunu dile getiriyorlardı. Her zaman seslendiriyorlardı. Elinde sonunda çok güzel bir şekilde şimdi belediyemizin, belediye başkanımızın desteğiyle burayı açıyoruz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gazilerimiz bizlerin başının tacı. Vefada kusur etmeyeceğiz. Bu program ve bu açılış bu vefanın bir yansımasının göstergesi. Ecdadımız bu toprakları bize yurt ettiği günden bugüne her daim canını feda eden şehitlerimiz ve düşmana karşı göğsünü siper eden kahramanlarımız, gazilerimiz var oldular. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki bizler bu topraklarda var olduğumuz sürece de bu düşmanca bakış diyelim hiçbir zaman son bulmayacak ve bizler yine vatan için, millet için şehadete yürüyecek ve kahraman gazi payesini almak için mücadele edeceğiz. Aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmetle yad ediyorum. Ve bugün aramızda bulunan gazilerimiz başta olmak üzere bütün gazilerimize Mevla'dan sağlık ve afiyet diliyor. Gaziler Büromuzun, derneğimizin hayırlı ve uğurlu olmasını te- temenni ediyor. Herkesi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Kaymakamım, sizi bırakmayalım efendim. Ve bu arada ben Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'yı da davet edelim. Efendim şimdi e, Saffet Bey'i de alacağız gazileri. Muharip Gaziler Derneği Şile Başkanımız Sayın Evet, bir alkışlar gelsin. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımıza takdim edecekler. Saffet Peksoy. Evet, bu arada ben temsilcimizi de davet ediyoruz. Gaziler, Muharip Gaziler Derneği Ankara temsilcimizi de davet ediyoruz efendim. Toplu bir fotoğraf alalım. Sayın Kaymakamımız fotoğraftan sonra. Evet, Sayın Kaymakamımız da bir çek takdimi yapacak. Saffet Peksoy'a. Evet. Belediye Başkanımız birazdan Ankara temsilcimize yine hediye takdimi yapacaklar. Evet, coşkulu bir alkış alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel görüntüler ve hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve Sayın Başkanımız Ankara temsilcimize hediye takdimi yapıyorlar. Tekrar bir alkış alalım. Evet, sizleri bırakmayalım Sayın Protokol ve gazilerimizi de davet edelim. Açılışa geçelim isterseniz Sayın Başkanım. Evet, gazilerimizi de davet ediyoruz. Misafirlerimizi de davet ediyoruz. Açılış için sahneye davet ediyoruz. Hep beraber Sayın Cumhuriyet Başsavcım, ilçe değerli basından rica ediyorum. Alayım ben. Evet hocam. Ben dua için ilçe vaizi Ömer Çınar'ı bırakıyorum. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Yalnız sana ibadet ediyoruz. Yalnız senden yardım diliyoruz. Niyetlerimizi, amellerimizi, her türlü hayır işlerimizi ve dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. İlahi ya Rabbi, Kerim kitabın Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyorsun. Özür sahibi olmaksızın evlerinde oturanlarla Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla savaşanlar asla bir olamazlar. İlahi ya Rabbi, sen şehitliği ve gaziliği mukaddes saydın, değerli saydın. Bizler de senin yolunda savaşmayı ve bedeller ödemeyi kutsal kabul ettik. İlahi ya Rabbi, bugün de burada senin katında çok değerli olan bir makam ve ünvan olan gaziliğin de geldik. Toplantımızı mübarek eyle ve burada yapmaya niyetlendiğimiz hayırlı işlerimizi bizlere kolaylaştır ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbi, bu müessesenin yapımında emeği olan bütün kurumlarımıza ve emek sahiplerine dünyada ve ahirette hayırlar ihsan eyle. Daha nice güzel hizmetler yapabilmeyi onlara kolaylaştır Ya Rabbi. Allah'ım, bedenlerini bu vatan için siper eden, canlarını din ve devlet, istiklal ve istikbalimiz için feda eden ve şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin her birini sonsuz rahmetine gark eyle. Allah'ım, aldıkları yaraları vücutlarında bir istiklal madalyası gibi taşıyan bütün gazilerimize uzun ömürler ihsan eyle. Vefat edenlere, ahirete irtihal edenlere rahmet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi payidar eyle. Vatanımızı, milletimizi ve bütün İslam vatanlarını muhafaza eyle. Devletimizin bekası, milletimizin huzuru ve bütün insanlığın iyiliği için çalışan devlet büyüklerimize yardım eyle ya Rabbi. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi iyilerle ve iyilerden eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Ağzına sağlık. Evet, açılışımızı geçeceğiz. Ben mikrofonumuzu hem başkanımıza vereyim.
Evet. Sizleri de böyle alabiliriz. Buyurun, siz de dahil olun. Hep beraber birlikte açılışı gerçek. Muhtarlarım, sevgili başkanlar buyurun. Gelin. Muhtarlar. Muhtarlarım gelin ya, buyurun. Gelin müdürüm, sen niye gelmiyorsunuz? Sigara sonra içersin. Böyle yakalanırsın değil mi Sayın Kaymakamım? Evet. Evet. Hazır mıyız? Evet, haydi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun ya Allah, Bismillah.
Evet.